on iki Mart İstiklal Marşımızın kabulünün yıl dönümü yaklaşıyor.
Evet.
İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy deyince bizimle duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz? İstiklal Marşı, o dizeler, Mehmet Akif Ersoy deyince bize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Varsa alabilir miyiz?
Ee, tabii ki uzun süren böyle savaşlar sonucu ülkemizi e, yabancıların elinden kurtarabilmek için e, edindiğimiz bir böyle birlik, ne bileyim o e, güç, hepsinin birleşimi sonucu ortaya çıkan böyle bir emeğin kitaba dökülüşü olabilir.
Çok,
Yorumum budur.
çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
on iki Mart ve e, İstiklal Marşı'nın kabulü Mehmet Akif Ersoy deyince bizimle duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
Ben bence Türklüğün simgesidir.
on iki Mart önümüzde İstiklal Marşı'nın kabulü var.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı deyince bize ne söylemek istersiniz? Düşünceleriniz neler olabilir? Aklınıza ne gelir on iki Mart ve
Mutlaka Türklüğün bir simgesidir.
İstiklal Marşı mevzu bahis olunca tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin var olmasında bir sürü gizli kahramanlarımız, şehitlerimiz var. Döktükleri kanlardan Allah razı olsun. Yani Allah inşallah bu millete tekrar bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Duygulanırım. Sadece duygulanıyorum. Duygulanırım.
Türkiye'nin kurtuluşu halkın birlik ve beraberliğini adımlatıyor. Türk halkının her zaman zafer ve muzaffer olmasını isteyen birisidir. Türkiye istiklalinin kurtuluşundan sonra e, Mehmet Akif Ersoy'un şu ana kadar rahmetle yatsın, nurlar içinde yatsın. Biz ona minnettarız.
Ben İstiklal Marşı'nı ilkokula gittim, beşi bitirdim. Ondan beri kendim bile yazarım, söylerim.
Unutulmaz. Çok mükemmel. Hakkı ödenmez. İstiklal Marşı ne demek ya? İstiklal Marşı'nı duyduğum zaman donarım ben, donar olduğum yerde. Göz kırpmadan. Çok harika, çok güzel. Anlatılmaz. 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 Gözlerim falan yaşardı, inanır mısın? Ben on kilometreden bir kelimesini duyacağım. Olduğum yerde kesinlikle kimse kıpırdatamaz. Bak, fark ediyor musun gözlerimde yaşı? Şu anda var ya, bir bayrak olsa açardım bu kelimeyi duyunca.
O dedim yüreğim sızlar. Hiç onun tarif olmaz. Çok güzel bir şey.
Cumhuriyet tarihinin en büyük yazarı olduğu aklıma gelir. Ee, bizi duygulandıran İstiklal Marşımız büyük bir eseridir. Ee, Allah kendisinden razı olsun.
O şiirlerle, o kıtalarla, onlarla büyüdük. İstiklal Marşımızın yazarı, onu okudukça içimiz açılıyor.
Ona saygı duyarım ya. Ona saygı duyarım ben ya. Ağlama geliyor içimde vallahi.
Çanakkale Bayramiçliyim. Mehmet Akif'in memleketinden olmakla gurur duyuyorum. Birçok insan bilmez. Aslen doğuşu babasının veteriner olması sebebiyle ilk dört yılını Mehmet Akif Ersoy Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde geçirmiştir.
E, aynı derede çimmekten mutluluk duyuyorum milli şairimizle. Biliyorsunuz Mehmet Akif e, İstiklal Marşı'nı Osmanlı topraklarının e, Çanakkale'den uzak mevkilerinde yazmış. O hisleri his, hissetmek, duvarlara kazımak hakikaten çok sıra dışı, çok sıra dışı bir şair. Bütün vatan millet evladının onu tanımasını, yakinen tanımasını tavsiye ediyorum.
O günlerin zor şartlarında Mehmet Akif Ersoy ve arkadaşları böyle bir şiiri yüz yıl, üç yüz yıl, beş yüz yıl, hatta hatta bin yıl sonraya hitap edecek şekilde yazabildiğine göre ecdadın ne kadar büyük ve ileri bir görüşte olduğu o günlerin tarihinde ileri bir görüşte olduğu ortaya çıkıyor. Yani yüz yıl sonra, bin yıl sonra hesaba kataraktan böyle bir şiir tamamıyla doğal ve e, sahada, savaş anında, savaşın bittiği anda milletin yeniden dirilmesini sağlayan bir şairimizdir.
İstiklal Marşı deyince tabii ki bizim en temel taşlarımızdan birisi. Ben kızımın adı da Şüheda, İstiklal Marşı'ndan esinlenerek koydum. E, Mehmet Akif Ersoy deyince yine milli mücadelemizin e, en temel insanlarından birisi. E, gerek şiirleriyle gerek mücadelesiyle milli mücadeleye katkı sağlamış insanlarımızdan, rahmetle anmamız gereken insanlarımızdan birisi.
Yani o duyguları çok güzel bir şekilde dile getirmiş, bizim milli hislerimize tercüman olmuş bir şair olarak görüyorum. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin ona da diyorum. Sizin de bu güzel projenizden dolayı da tebrik ediyorum.
Mehmet Akif Ersoy dedi mi vatan gelir bana. Gurur duyuyorum.
Kurtuluş Savaşı'mızda bize savaşımızı ivme kazandıran, bizim motivasyonumuzu yükseldiren bir marş. Türk milletinin olmazsa olmazı. Eğer kendisi Türkiye'de yaşıyorsa bu marşı olmazsa olmazı unutum, unutmamamız lazım. Yedi neslimize de bunu taşımamız lazım. Çok teşekkür ederim size.
Ülkemizin kurulduğu tarihte bizi temsil, en iyi şekilde temsil eden, duygularımızı o dönem daha iyi paylaşan, bugün var olmamızı sağlayan, millet olmamızı sağlayan bir bütünlük içinde söylenmesi gereken şeylerdir.
Allah bu ülkeye bir daha İstiklal Marşı yazdırtmak zorunda bırakmasın. Vatanımızın kıymetini bilelim.
Yani İstiklal Marşı'nı okurken okuduğumda tüylerim diken diken oluyor, heyecanlanıyorum.
Bir milat olarak görürüm ben.
Allah bir daha bu ülkeye İstiklal Marşı'nı yazdırmaya mecbur etmesin.
Mehmet Akif Ersoy herkesin örnek alması gereken, e, milletin milletiyle gurur duyan ve biz de millet olarak onunla gurur duyduğumuz bir kişi.
Gurur duyarız.
Milli bir kahraman diyebilir, milli bir şair diyebilir. Ülkemizin yokluktan var oluşunu dile getirişini bugün daha ona benzer bir şair, bir e, İstiklal Marşı veya ona benzer bir ülkemizi anlatan bir şiir veya marş duymadım.
İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy zaten ikisi bizim e, milli ruhumuzu temsil ediyor. İstiklal Marşı bizim bayrağımızı, ezanımızı, maneviyatımızı, ülkemizin birlik ve bütünlüğünü, yani daha sayamadığım kadar duygularımızı böyle coşturan Mehmet Akif Ersoy merhum, Allah ondan gani gani razı olsun ve rahmet etsin. Ee, başımızın tacıdır marşımızda.
Yani milli marşımız ve Mehmet Akif Ersoy mükemmel yani. Bunun bir ötesi var mı? Her okuduğumda gözlerim dolar. Duyduğumda ayağa kalkarım, saygı duruşunda bulunurum. Mehmet Akif Ersoy'a teşekkür ederim böyle bir güzelliği bize nasip ettiği için. Yani Allah hiçbir zaman İstiklal Marşımızı okumayı bize engellettirmesin.
Mehmet Akif Ersoy veya İstiklal Marşı dendiği zaman ben yurdumun e, nasıl e, bir e, zor durumlardan kurtulduğunu e, ve e, o şiirin anlamını düşünürüm. E, ülkem ne haldeymiş, nasıl kurtulmuş, ülkemiz e, ne kadar zor durumdaymış. Duygularım o kadar geniş ki hangi kelimelerle anlatayım ki?
İstiklal Marşı'nın yazılışı, yazarken düşündükleri, yaşadıkları, o zamanlar anlatılmaz yaşanır bir şey diyorlar ya. Bu da aynı şekilde Mehmet Akif Ersoy'un yaptıklarıdır. Bunun hakkı ödenmez tabii ki. İstiklal Marşı yıllardır, yüz senedir şu anda söyleniyor. Ee, bunun hakkı ödenmez. Mehmet Akif Ersoy'un hakkı ödenmez gerçekten. Büyük bir emanet bıraktı bizi. Bunlar her gün zaten her okulda, her şeyde, her açılışta, her saygı duruşunda zaten okuyoruz.
İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy dendiğin zaman bir şairin o zaman da o sıkıntılar içinde yazdığı bir bu kadar güzel bir eser. Hani bizim için, benden sonra gelecek gençler için de ben de, ben de bir gencim. Yani o zamanları anlatan, o zamanların içinden gelen bir ruhla yazılan bir eser.
Mehmet Akif Ersoy denince zaten o insanın yeri çok özel bir insan. Allah rahmet eylesin. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul'da üniversitede öğrenciyken yetmiş metrekare ebatında, ölçüsünde onun portresini yaptım. Interkontinental Oteli'nde asıldı. O insanı yad etmek, anlatmak çok zor. İstiklal Marşı'nı hele anlatmak, tarif etmek çok zor. Bütün tarihimizi önümüze seren ve milli duygularımızı önümüze seren ve inşallah bir daha İstiklal Marşı yazılmaz bu ülkeye. İstiklal Marşı yaşanır. Yaşayanlar daha iyi bilir ama şehitler hepsi. O yüzden nasıl anlatayım ben İstiklal Marşı'nı? Bayrağımızı, her şeyimizi, şehitlerimizi dile getiren bir marşımız. O yüzden Onu hissederek hele hele okumak ayrı bir şey.
Yani İstiklal Marşımız milletimiz için çok büyük ve Türkiye'yi e, anımsatan çok güzel bir marştır. Tüylerim diken diken oluyor duyduğum zaman. Okumak bizim için çok büyük bir şereftir. Severek okuduğumuz, her yerde okuduğumuz milli marşımızdır.
Bağımsızlık hissediyorum.
Milli mücadele, Mustafa Kemal Atatürk, İstikbal, Atatürk'e.
İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy deyince milli duygular uyandırıyor bizde. Yani Türklüğümüze, yani e, varoluşumuza aslında sahiplik oluşturuyor bende. Yani kendi benliğimizi, kültürümüzü yitirmemek ve buna sahip çıkmak duygulara geliyor.
Gurur, onur. Bizim Türk milletimize çok gurur verici bir şey.
Önce kendisini rahmetle anıyoruz. Böyle bir güzel yurdu ve bayrağımızı bize bıraktığı için İstiklal Marşı'nı minnettarız.
İyi ki bu e, topraklarda yaşadığımı düşünüyorum. Yani iyi ki bu millettenim diye düşünüyorum ve nasıl zorluklardan buraya geldiğimizi düşünüyorum. Her bir kıtasını okuduğum zaman. O yüzden ayrı bir gururlanıyorum.
Gayet e, vatanımız için güzel yazılmış bir e, marş olduğunu düşünüyorum ki zaten ondan sonra da yazılan bir marş olmadığını da düşünürsek vatan için yazılmış tek bir marştır. Onun dışında da zaten başka marş yazılamaz.
Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı denildiği zaman vatanım gelir aklıma. En büyük bayrağım gelir aklıma. Çünkü biliyorsunuz ay yıldızıyla meşhurdur. Kanımızla olan, şehitlerimizin kanıyla yapılan bir bayraktır. Ve çok gurur duyuyorum. İyi ki bize İstiklal Marşı'nı hediye etmiş, nur içinde yatsın.
yirmi sekiz yıl İstiklal Marşı söyletmiş ve söyleyen bir insanım. İstiklal Marşı bir milletin türküsüdür. Özellikle Türk milletinin türküsüdür. Neden önemlidir? yedi yüz yirmi dört şiirin içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birinci şiir olarak seçilmiş ve bütün o, o dönemin milletvekilleri onu ayakta alkışlamıştır. Sağ olsun bir besteci çıkmış, milli marş olarak bestelemiş. O günden bugüne her on iki Mart'ta hem bunları anıyoruz hem de bu şairimizi kalbimize yerleştiriyoruz. Mehmet Akif Ersoy ulusalcı, bağımsızlıkçı, milli bir insandı.